Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber üç dört beş yayınlarından güzel bir trigonometri sorusu çözmeye çalışacağız. Yarım açı formülleri ile ilgili bir soru arkadaşlar. Çok çok zor bir soru değil ama sınav ayarında bir soru. Çünkü arkadaşlar çıkmış olan soruları inceleyin. Gerçekten trigonometriden öyle çok çok zor sorular karşımıza çıkmıyor. Formülü biliyorsanız yapıyorsunuz, bilemiyorsanız yapamıyorsunuz. O tarz sorular karşımıza çıkıyor. Bu da arkadaşlar o tarz sorulardan bir tanesi. Hemen soruya başlamak istiyorum. Soruya geçmeden önce soruda kullanacağım kazanımları veriyorum biliyorsunuz arkadaşlar ama bu soruda zaten o kazanım bize vermiş. O yüzden arkadaşlar sadece bu kazanımla ilgili bir soru olduğu için ekstra vermem gereken herhangi bir özellik yok arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle bir okuyalım. Tanjant iki x ifadesinin değeri iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x şeklinde bulunur. Aşağıda birim kareli zeminde dört tane eş dik üçgen cetvel gösterildiği biçimde yerleştirilmiştir. Buna göre tanjant A O B kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle tanjant A O B'yi bulalım. Hemen şöyle bakıyorum. A O B. Yani arkadaşlar dört tane eş dik üçgenden bahsettiği için şuradaki açıların hepsinin birbirine eşit olduğunu görebilmişizdir zaten. Hemen şuralar arkadaşlar bakın birbirine eşit oldu. Buraya ben alfa diyecek olursam burası da alfa olacak, burası da alfa olacak, burası da alfa olacak. Yani benden istenen tanjant dört alfa eşittir soru işareti. Hemen şöyle yazdım. Şimdi o zaman sadece O D C üçgenini kullanarak arkadaşlar ben bu soruyu çözebileceğim. Çünkü bakın O D C üçgeninde tanjant alfanın değeri belli. Tanjant alfa karşısı bir birim, komşusu iki birim arkadaşlar. bir bölü iki gelmiş oldu. Şimdi tanjant alfadan tanjant dört alfaya bir geçiş sağlamam lazım. O zaman şöyle yapalım. Tanjant dört alfayı yarım açı formülünden bir açalım arkadaşlar. Yani tanjant dört alfayı iki çarpı tanjant iki alfa bölü bir eksi tan kare iki alfa şeklinde açabilirim. Yani ben tanjant iki alfayı bulursam soruyu da bitirmiş olacağım. O zaman tanjant iki alfayı da bulalım arkadaşlar. Hemen şöyle tanjant iki alfanın açılımını zaten yukarıda vermiş bakın. Tanjant iki alfa eşittir iki çarpı tanjant alfa bölü bir eksi tan kare alfa olmuş oldu. E tanjant alfayı bir bölü iki olarak bulmuştuk. bir bölü ikiyi getirip burada yerine yazarsam arkadaşlar iki çarpı bir bölü iki bölü bir eksi bir bölü ikinin karesi yani bir bölü dört elde etmiş olurum. Şunlar birbirini götürdü. bir bölü buradan ne gelecektir? üç bölü dört. Ters çevirip çarpınca da dört bölü üç gelecektir. E bu dört bölü üç arkadaşlar tanjant iki alfa olmuş oldu. Tanjant iki alfayı da getirip burada yerine yazacağım. Yani iki çarpı iki çarpı dört bölü üç bölü bir eksi dört bölü üçün karesini alırsam on altı bölü dokuz yapar arkadaşlar. Buradan sekiz bölü üç bölü eksi yedi bölü dokuz gelecektir. Ters çevirip çarptığınız zaman arkadaşlar sekiz bölü üç çarpı eksi dokuz bölü yedi olmuş oldu. üç ile dokuzu sadeleştirdim. üç geldi. Buradan da eksi yirmi dört bölü yedi elde etmiş olduk. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.